Merhaba arkadaşlar. Oyun serisi dışında farklı bir videoyla karşınızdayım. Başlıkta da görüyorsunuz. Hiç uzatmaya gerek yok. Rockstar Games sosyal medya hesaplarından G T A altıyı duyurdu. Hatta çok yakın bir zamanda Aralık ayında ilk fragmanın yayınlayacağını söylediler. Zaten bugün önemli bir kaynaktan önemli bir haber gelmişti bununla ilgili. Son aylarda, e, bayağı bir haber çıkmaya başladı. G T A altı duyurul, şu ayda duyurulacak, bu ayda duyurulacak, işte G T A altı böyle olacak vesaire bir sürü haberler, e, bu yıl içerisinde ve son aylara doğru inanılmaz artmaya başladı ve en sonunda Rockstar Games G T A altıyı duyurdu. Hatta sosyal medya hesabına şöyle Twitter'ı bir açalım. Bir tweet silsilesiyle duyurdular. Gelecek ay Rockstar Games yirmi beşinci, yirmi beşinci yılını kutlayacakmış. İşte dünya çapındaki oyuncuların desteğiyle vesaire bu inanılmaz, e, tutkulu olduğumuz oyunları yaratma fırsatına sahip olduk diyorlar. Bizler olmasak bunlar, bu yolculuk vesaire hiçbiri mümkün olmazdı. Asıl önemli olan en sondaki tweet, Aralık ayı başlarında bir sonraki Grand Theft Auto'nun ilk fragmanı yayınlayacaklarını söylüyorlar. Game Awards var önümüzdeki ayda arkadaşlar. Orada duyurma ihtimalleri çok yüksek. Daha önce de duyurulabilirler. Kendi şovlarını yapabilirler, bilemiyoruz. Çünkü Rockstar Games, ya daha doğrusu G T A markası çok büyük bir marka. Bunun için, e, ekstra bir gösteri olabilir vesaire bir şey olabilir. Ama kesin bir şey var. Rockstar Games G T A altıyı duyurdu. on yıl boyunca beklediğimiz, sabırsızlıkla beklediğimiz, hatta o kadar sabırsızlıkla bekliyoruz ki oyun camiasıyla alakası olmayan insanlar bile artık söylenmeye başlamıştı. Bu G T A altı ne zaman çıkacak vesaire diye. Ama bu on yıllık boşluğu G T A, e, Rockstar Games G T A çıkmasa bile R D R iki gibi muazzam bir oyunla aslında doldurdu diyebiliriz. Çünkü R D R ikide en az G T A kadar çok çok kaliteli bir oyun. Gerçi ben henüz daha hiç oynamadım. Geçtiğimiz yıllarda birkaç yıl önce satın almama rağmen hala o seriye başlamadım. Sabırsızlanıyorum o seriye başlamak için de ne zaman başlarım bilmiyorum. Ama ona da bir gün başlayacağım. G T A serisi biliyorsunuz oyun dünyasına bence en büyük katkılarından biri yaşayan bir açık dünya olması. Yani hem açık bir dünya hem de gerçekten o dünyaya girdiğimiz zaman sanki yaşar, yaşıyormuşçasına, yani bir karşılığı olan, kendimizi oyun dünyasında bir karşılığını gördüğümüz bir oyun. Tabii ki bu açık dünya içerisinde de muazzam içeriklerin, kaliteli içeriklerin olduğu bir oyun. Her detayı ayrı, içerisinde bulundurduğu, hala G T A beş on yıl geçmesine rağmen hala oynanıyor biliyorsunuz. Özellikle online tarafında muazzam içerikler geliyor. Hala içerikler gelmeye, yeni içerikler akmaya devam ediyor Rockstar Games tarafından. Ve oyunda hala bile bazı gizemler bulunabiliyor. Bazı easter egg'ler vesaire bulunabiliyor. G T A altı yani hayal edemiyorum açıkçası nasıl bir oyun olacak. Rockstar Games neyi başarıp da G T A beşin önüne geçecek? Bu gerçekten çok önemli. G T A beş kadar e, kaliteli bir oyun yapa-, yapmamaları gerekiyor. G T A beşten çok daha iyi bir oyun yapmaları gerekiyor. Çünkü G T A beş o kadar iyi bir oyun ki, e, artık G T A altının da G T A beşin üzerine daha fazla bir şeylerin koymasının gerektiğini farkındalar. Çünkü Rockstar Games bir oyunu yaptığı zaman arkadaşlar görüyorsunuz zaten yaptığı zaman tek bir oyun yapıyor ama onu muazzam yapıyor her detayıyla. Şimdi sırada G T A altı var. Bakalım nasıl bir şey olacak. G T A altı, tabii G T A altı diyorum ama ismi belki başka bir şey de olabilir. G T A vesaire vesaire bir şey olabilir. G T A dört beş diye gidiyor son iki oyunda ama daha önceki oyunlarda olduğu gibi farklı bir isimlendirme de olabilir. Çünkü dikkat ederseniz, e, tweette diyor ki bir sonraki Grand Theft Auto'nun ilk fragmanı yayınlayacağız diyor. Yani altı, G T A altıyı fragmanı yayınlayacağız demiyorlar. Orada belki bir kelime oyunu olabilir. Bekleyip göreceğiz. İlk çıktığında önceki oyunlarda olduğu gibi konsollara çıkabilir ama şöyle bir durum var. Şimdi G T A altı her detayıyla çok iyi bir oyun olacaktır. Dolayısıyla ciddi bir güç isteyecektir ve bu güç de maalesef her ne kadar PlayStation beş ve Xbox Series X günümüz konsolları olsa bile içinde barındığı, barındırdığı donanımlar G T A altıyı tam manasıyla bütün her şeyini gösterebilecek güçte değiller. Dolayısıyla ilk etapta sadece konsollara çıkması bence, e, oyunu biraz törpüleyebilir. Bilgisayara da, e, bilgisi, P C'ye de, e, aynı anda çıkarsa bence, e, tamamıyla oyunu en son halini göreceğiz diye düşünüyorum. Türkçe dil desteği muhtemelen gelmeyecektir.
Rockstar Games bu konuda biraz isteksiz. Daha önceki oyunların hiçbirine gelmedi. Böyle hatırlıyorum. Dolayısıyla G T A altıya da çok büyük ihtimalle gelmeyecektir. Gelse çok muazzam olur, çok güzel olur. Ama çok da ümitlenmemek gerek. Fiyatı ülkemiz açısından baktığım zaman biraz pahalı olacaktır. Çünkü Rockstar Games de pek o konuda acımıyor. Fiyat neyse karşılığını direkt yazıyor. Ama bizi muazzam bir oyun bekliyor. Fragman da çok yakında, Aralık ayında ki Rockstar Games genellikle gösterdiği fragmanlar oyun neyse onu gösteriyor. Bir yani ekstrasını göstermiyor. Yani göreceğimiz fragman aslında oyunda ne yapacağımıza dair en geniş ipuçlarını bize verecek. Bekleyip göreceğiz. Bu videoluk, bu videoyu çok uzatmayayım. Şimdilik bu kadar diyelim. Fragmanda görüşmek üzere.